Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. PKK'ya peş peşe ağır darbeler. 15 terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, Siirt'te Harekol Dağ kırsalında jandarma İHA SİHA destekli hava harekatında PKK'lı 5 terörist etkisiz hale getirildi. Ayrıca Barış Pınarı bölgesine yönelik saldırı girişiminde bulunan 10 terörist de etkisiz hale getirildi. Siirt Pervari Herekol Dağı kırsalında tespit edilen 5 PKK-KCK'lı terörist, jandarma İHA SİHA destekli hava harekatında etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Emniyet İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Siirt İl Emniyet Müdürlüğü, Havacılık Dairesi Başkanlığı, Siirt İl Jandarma Komutanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nca müştereken yapılan çalışmalarda Siirt Pervari ilçesi Herekol Dağı kırsalında tespit edilen 5 kişilik PKK-KCK terör örgütü grubuna yönelik yapılan Jandarma İHA SİHA destekli hava harekatında örgüt mensupları etkisiz hale getirilmiştir. Milli Savunma Bakanlığı'ndan da son dakika yapılan açıklamada, Suriye'nin kuzeyindeki Barış Pınarı bölgesine yönelik saldırı girişiminde bulunan 10 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiği duyuruldu.